Aman da aman, uzaktır umman umman, denizinde seni de bulmam. Yar yandım aman aman, aman da aman, uzaktır umman umman, denizinde seni de bulmam. Yar yandım aman, kurşun yedim sol yanımdan, eğildim de düştüm. Kaldırımlara küstüm, aile güneş arası düştüm. İki ters bir düz nakıştayım, üç cümle tek bir satırdayım. Kahırdayım, kemikleri kanırtayım. Yardan düştük yaralarım yamalı. Amanın nineden kalma bu alışkanlık, getirin afyon saralım. Dara, düze, füze at yanalım. Seyran tepesinde seyre daldık, orada benim izlerim. Hayat bazen sislenir, içim dumanla pislenir, kirlenir, ahir terlerim. Çakal çakar dibine, karda yürüdük baksana izleme. Hazan vurmuş karından, olup bitti olanlar, garın kardeş gamında, hüzün vurdu yarımdan, deştim aldım kalbi garından. Yar yandım aman aman, aman da aman, uzaktır umman umman, umman denizinde seni de bulmam. Yar yandım aman aman, aman da aman, uzaktır ummam umman, denizinde seni de bulmam.